Merhaba sevgili çocuklar, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf bölme bölünebilme konusundan harika bir soru çözmek istiyorum. Onun öncesinde bölme ve bölünebilme kurallarını sizlere bir hatırlatmak istiyorum. Değerli çocuklar, 2 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı çift olacaktı. 0, 2, 4, 6, 8 ise bu sayım 2 ile bölünebiliyordu. 3 ile bölünebilme kuralı ise rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı ise bu sayı 3'e bölünebilmektedir. Peki 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağı 0, 0 veya 4'ün katı ise bu sayı 4 ile bölünebilmekteydi. Peki 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağım 0 veya 5 ise bu sayı 5 ile bölünebilmektedir. Peki değerli çocuklar, 9 ile bölünebilme kuralımız neydi? Değerli çocuklar, 9 ile bölünebilme kuralında rakamları toplamı 9 veya 9'un katı ise bu sayım 9'a tam olarak bölünebilmektedir. 10 ile bölünebilme kuralı ise birler basamağım 0 olacak. Yani 10'un katı olacak bu sayım. Eğer bu sayım 10'un katı ise zaten 10'a tam olarak bölünebilmektedir. Hocam bazen karşımıza çıkıyor. 6 ile bölünebilme kuralı. Ben bu 6 ile bölünebilme kuralını nasıl yaparım mesela? Değerli çocuklar, 6 ile bölünebilme kuralı hem 2 hem de 3 ile bölünebilme kuralını sağlıyorsa bu sayım 6 ile bölünebilmektedir. Genel olarak karşımıza çıkan bölünebilme kuralları bunlardır. O zaman hemen sorumuza bakacak olursak 4 basamaklı A8 9B sayısı 9'a ya da 10'a bölündüğünde 3 kalanını vermektedir. Buna göre A kaçtır? Değerli çocuklar, her iki ihtimalde de benim bu sayım 9'a bölündüğünde veya 10'a bölündüğünde 3 kalanını veriyorsa benim burada birler basamağım B 3 olmak zorunda. Neden derseniz 10 ile bölünebilme kuralına bakıyorum. 10 ile bölünebilme kuralında birler basamağım 0 olursa 10'un katı olur, tam olarak bölünebilirdi. Onun haricinde birler basamağına yazacağım herhangi bir sayı benim kalanım durumdadır. O yüzden 10 ile bölünebilme kuralından B'yi 3 buldum. Şimdi ise 9 ile bölünebilme kuralına bakalım. 9 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 9 veya 9'un katı olacaktı. Hemen rakamlarımı toplayacak olursam A artı 8 artı 9 artı B eşittir 9'un katı olacak.
Ve bize diyor ki 3 kalanını veriyor. O zaman 9K artı 3'e eşittir bu verilen rakamlar. Şimdi B yerine ben hemen 3 yazıyorum. B'yi biliyordum. Daha sonrasında A artı 8 artı 9 artı 3 eşittir 9K artı 3. Buradan A değerini bulmam için buradaki 3'ler eşitliğin her iki tarafında olduğu için gitti. A artı 17 eşittir 9K'dır. 9'un katlarından 18'e eşit olabilir. O zaman 18'e eşit olursa 17 artı A'dan A buradan 1'dir. Başka ihtimal yoktur. Niye dersen hocam? 9'un katlarından bir sonraki 27 olursa ben A yerine 10 yazmam gerekir. Ama A nedir? Bir rakamdır. Rakam olduğu için yalnızca bu değerden biri sağlar. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.